Eyüp abim. İyi misin abim? İyisin.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi davet ettiğin için abim.
Dostlarımız, katılan dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi onur ettiler. İnşallah bu devamı gelecek.
Biz bazı biz bazı e, toplantılarımızı artık geleneksel hale getirmeye başladık. Bu da o,
Pandemi sonrası.
Bu da pandemiden dolayı
bu da o geleneksellerden biri.
pandemiden dolayı iki yıl ara vermiştik. Tekrar kavuştuk kardeşlerimize. Bu çok mutluyuz. Bilhassa bu kardeşlerimiz olmak çok daha önemli.
Onları mutlu etmek bizi daha bizi de daha çok mutlu ediyor.
Evet. Sayın hocam var mıydı söyleyecek misiniz?
Vallahi ne söyleyeyim? Eyüp abinin emeklerine sağlık. Onlara e, benim de engelli bir oğlum var. E, onun için e, otuz dokuz yıldır engelli bir oğlumla yaşıyorum. Yani bunların yemek içmekten çok kendilerine değer verilmesi o kadar güzel ki. Yani e, toplum keşke bunun farkında olabilse. Ama ben şunu söylerim sonuç olarak. Devlet engellileri şu anda yok sayıyor ya. Yok sayıyor. Yani biraz daha önem verilmeli, biraz daha, o kadar çok engellimiz var ki. Yani düşünce olarak böyle.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.